Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Evet arkadaşlar, içli köfte yapıyorum. İçli köftemiz için önce soğanımızı kavurduk. Sonra kıymamızı, bir kilo kıyma kullandım. Yarısından fazlasını içi için, yarısından daha az hamuru için kullandım. Baharat olarak nane biraz, reyhan olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir de pul biber, bir de biraz maydanoz kullandım. Evet arkadaşlar, bizim bayramlarda mutlaka içli köfte, sarma, baklava, börek, güveç, kadayıf, bu tür yemekleri her bayramda yaparlar. Hamurumuz için ufak köftelik bulgur kullandım. İçine irmik bıraksaydık şeye, burgulumuzun içine hiç de almaz şey olmazdı. Ben irmik almayı unutmuştum. Üzerine bir yumurta kırdım. Bir de kıymamızın yarısından daha azını, bir kilonun yani yarısından daha az hamurun içine bıraktım arkadaşlar. Hamurumuzu en az böyle yarım saat kadar yoğurdum. Şu şekil baya bir yoğurdum. Şu şekil küçük küçük alıp elimizde içine açtık. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar içine malzeme bıraktım. Şu şekilde iyicene kapattıktan sonra elimizde yavaş yavaş böyle sıkıyoruz. Açılmaması için, dağılmaması için kaynatırken. Evet arkadaşlar. Her bayram mutlaka içli köfte bizde yapılır. Şu şekilde ya da yuvarlak bir şekilde de yapabiliriz. Ya da biraz daha uzun böyle yapabiliriz. Fark etmiyor.
Önemli olan hamurunu güzel yoğurmak. Hamurun içine irmik ya da yarma arkadaşlar. Yani köftelik bulgurla beraber yoğurursak daha güzel tutuyor. Ya da tavuk kıyması da kullanabilirsiniz. Benim eşim sevmiyor tavuk kıyması. Tavuk et falan da sevmiyor. O yüzden ben e, yani tavuk kıyması çok kullanmam ama irmik ya da yarma mutlaka yaptığım zaman alıp kullanırım hamurunda. E, bu defa unutmuşum, almamışım. Yaptığım anda çıkamadım. Şu şekil arkadaşlar yapıyoruz. Evet, şimdi biraz sıvı yağ, bir kaşık biber salçası kullandım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yağımızla beraber kavurdum. Ondan sonra sıcak su ekledim. İçine reyhan suyuna da bırakıyoruz arkadaşlar. Reyhan güzelleştiriyor. Reyhan yani içli köftede, harput köftesinde olmazsa olmuyor arkadaşlar. Reyhansız olmaz yani. Evet, suyumuz kaynadıktan sonra biraz daha böyle kaynatsaydık, özlerse daha güzel olur. Suyu, sosu. Şu şekil köftelerimizi yavaş yavaş bırakıyoruz. Kısık ateşte kaynatıyoruz. Ee, biraz da nane bıraktım arkadaşlar. Az bir şey ama reyhan çok kullandım. Evet, şu şekil köftelerimizi tabağımıza aldık. Üzerine biraz da sosundan döktüm. Üzerine az bir şey. Dilerseniz suyla beraber de. Ama biz çoğunlukla sulu beli yiyoruz. Bunları bu şekil bıraktım. Göstermek için tabakta. Şöyle suyla beraber de servis yapabilirsiniz yaptığınız zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.